Adam aldı. Tamam. Tamam, bu da düştü. Zorlama onu, zorlama lan, çık lan, çık çık. Geri zekalısın sen. Sen sen geri zekalısın zaten. Çöp herif seni. Uyuz oldum ya. Elim ayağım titriyor ya. Arkadaşlar M L B B koduyla yüzde yirmi indirimli elmas alabilirsiniz. Açıklamalar kısmında link mevcuttur. Ayrıca videoya beğeni atıp abone olursanız da sevinirim ayrıca. Teşekkürler. Videoya geçelim o zaman. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün fanny oynuyorum. Sola girdim, tek başımayım. Karşı piklerde böyle efendim. Şöyle göstereyim bu şekilde. Kampüs gençliğiyle girdim. Fanny üniversiteye gidecek kardeşim. O yüzden bu kostümle girdim işte.
Tag-alongs my shadow.
<laughs> Herkesin bu aralar sınavları falan var değil mi? Senin ne işin var burada kanka? Ayıptır söylemesi. Yok, sadece merak ediyorum. Anlıyorum kanka. Çok güzel smite, çok güzel. Ulan var ya, şu parmağın faydaları yemin ediyorum. Dur şunu bir ver. Tamam mı? Oraya geleceğim. Şöyle fazla enerji harcamayalım. Tamam. Sen düştün. Onun canı birdi de nereye gitmiştir sizce? Şuradan bir atıyordur. Enerjim yetmeyebilir. Tamam, okey. Şuradaki ormanları bir alalım. Çek bunu. Helcurt Red'inden başlamıştı değil mi? Cık, ona geç kaldık ya. Mavisini de almıştır. Şu küçük ormanları alıyordur. Buradadır kendisi. Buna birazcık vuralım kanka. Smite de koydum.
My brother and I will shoulder the family glory.
Tamam. Öldün. Öldün öldün öldün. Nasıl ölmedin ya? Keşke üç ip atsaydım. Neyse sağlık olsun. Oğlum sen de düştün. <laughs> Ne anlamı kaldı? Ver bakalım yedinizi. Hemen aşağıya geçelim.
I am here.
Şimdi Julian mid. Tamam mı? Bunu keser miyiz? dört level olacak. Kanka o dört level olacak. Sıkıntı. Tamam kestik. Bu adam kaplumbağada, ben ölebilirim. Gelir adam. Adam gelir. Adam gelir. Tamam. <laughs> Güzel. Yenilenmeyi de bas. Helcurt da düştü. Helcurt'un büyük ihtimalle Q'su mu yoktu? Gelseydi bana ya da kaplumbağayı almak istedi. Salmak istemedi.
Never meant to be.
Adam bana zıplasaydı yani tam üçü ipe atmadan önce dedim ki tamam ben öldüm yani. Ben öldüm hocam. Kaplumbağayı da aldılar. Bayağı bir geri düşeceğiz dedim. Ama öyle olmadı. İyi ki de öyle olmadı hocam. Şimdi o onu içeri almış. Kestim mi kestim. Mükemmelsiniz takım. Hemen maviye geçelim. Bu kostüm nasıl arkadaşlar? Oynuyor musunuz bu kostümde? Giren yok ki zaten. Belirli kostümlere giren var. Adam açıktan açıktan yengeç alıyor kafasına göre. Bunun böyle durması hayra alamet değil tabii ki de. Aşağı gidebiliriz. Ama Kufra Kufra varken. Tamam. Şöyle bir ip. Bir Q. Tamamdır. Sen onu kestin mi?
Where are you looking? I am here.
Aga be. Dur bir dakika. Bu arada şeyi biliyorum da.
A bit too far.
Yin'in ultisinin ne zaman biteceğini biliyorum. Ee, bu çıkabilir bu arada buradan. Dur. Tamam, güzel. Yin'in ultisinin o şeyi var ya. Ne diyorlar ona? Bir işaret var işte. O bitince Yin'in ultisi bitiyor. Ben birazcık erken davrandım. Niye bilmiyorum. Bunu kesemeyiz ki hocam.
Circle swing.
Kesermişiz. Hata yaptı. Ama ben çarp attım. Benim de öyle bir hastalığım var. Tam adamı keserken çarp atıyorum.
I'm planning on a surprise attack.
Niye bilmiyorum hocam. Ben maviye gidiyorum. Tamam mı? Sonra ne kasalım buraya? Bir ikinci kasalım mı? İkinci kasalım nedense çok var. Kasayım mı arkadaşlar? Hiç gitmez biliyorum ama kasmak da istiyorum. Ver hocam. Hiç gitmez dedim, gider de yani. Gidip Atlantis falan alsam daha iyi. Öyle söyleyeyim. O biçimden.
Meant to be caged.
Aşağıda Guni var. Yukarıda o var. Tamam. Reis bizi kaplumbağaya çağırıyor da burada fight var. Neyse geldim.
I will fight alongside you, brother.
Aldırt bize onu bakalım. Guni buraya zıplayabilir. Azıcık geride duracağım. Tamamdır. W'su yok bu arada. Bozdu çünkü. Şöyle bir ulti. Bir tane de şey. Mükemmel. Onun Q'su yoksa ben kestim. Onu da çaldık. Ya bu işi yapıyoruz arkadaşlar. Bu çalma işini yapıyoruz ya bazen. Bazı maçlarda çok güzel çalıyorum. Bu işi yapıyoruz.
Darn it! I went a bit too far.
Çık bakalım yukarıya.
You tagged along, can't even touch my shadow.
Enerji yetmedi tabii ki de. Minyon olmasaydı kesmiştim. Bu arada devam edebiliriz. Ben bir ulti patlatabilirim oraya. Güzelsin Yin. Ona da oynarız bu arada. Ama Yin düştü. Geri çekil, geri çekil. Geri çekil, geri çekil. Hayır hayır. W'su var kanka. Olmaz. Bu bize zıplarsa bir şey yapabilir mi? Kufra zıplarsa anca o şekilde. Zıplasın bakayım. Tamam. Tamam. Enerji yok ki. Change güzel vuruyor bu arada. Mavi de yok. Ben base'liyorum hocam. Bunu keseceğiz değil mi illa? İlla keseceğiz değil mi kanka? <laughs> İşte. Valla ben base'liyorum kanka. Çok bekledim. Freya da zaten onun ormanlarını falan aldı. Elkurt düştü her türlü. üç bin sekiz yüz farm var. Farmı çok kötü değil.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Çok çok kötü değil hocam. Yine ne yaptı? Kestim onu, canı azdı. Yok.
W'sunu falan kaçırmış olmalı. Ben yine geldim oraya. Helcurt'u falan da görüyorum da. Tamam.
Any place is within reach for me.
Buraya oynayamayacağız. Çıkalım. Şimdi ikincimiz bitti. Bir tane de Atlantis alalım. Yeniden yukarı çıkabiliriz. Yukarıda fightlar dönüyor güzelce. Ee, şeyin görüşü yok ya.
Full swing.
Kufra'nın. Adam akıllı giremiyorum.
Where are you looking? I am
Tamamdır. Hemen base'liyorum. İnşallah kesersin kanka. Gidiyorum ben ama. <clears throat> Canı az kaldı.
Good game, good game. Some birds
Kufra nerede ben? Kufra korkuyorum ki adama giremem. Kufra. Kufra Helcurt'la mı oynuyor acaba? Sen neredesin? Buradasın. Tamamdır. Ben base'liyorum. Aynen Kufra aşağıda oynuyor. Onun korkusundan giremiyoruz bir yerlere adam akıllı.
Darn it! I went a bit too far.
Ona birazcık hasarlayın. Benim mavi yok çünkü. Fazla ip atamam.
Is within reach for me.
Nice. Hemen base'e. Gidelim redimizi alalım. Yukarıda Yin kimi almış? Kimi almış büyük ihtimalle. Kimi almış? Yin kimi almış arkadaşlar? Yine kimi almış ya falan.
Can't even touch my shadow.
<laughs> Öyle bir şey yok be oğlum. Öyle bir şey yok. Öyle espriler olmaz bizde. Öyle bir şey yok. Kufra yeniden <laughs> kiminin yanında oynamaya başladı. Ya giremem. Tutarsa
In a gown for the close combat.
ölürüm. Aynen öyle. Tamam. Bekleyeceğim bir tur. Tamamdır. Nice. Beyza. Kimi de çıkarttık. Şimdi farm farkına bakalım. otuza yirmi altı K. Yani fark çok fazla değil. Daha fazla beklerdim açıkçası.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Öyle olmadı. Şöyle Guni'ye oynasak mı? Tamam.
Darn it! I went a bit too far.
Selamünaleyküm. <laughs> Beyziyorum ben. Mid farmını aldım değil mi? Ha, canı az kalmış. O da düştü.
I'm planning on a surprise attack.
Hocam yukarı gelebilirler ha. Dikkat edin. Kufranın görüşü hala yok. Aha burada. Herif ölsene be oğlum. Eksiyiz. Freya de yok. Girdiler. Stunlar da var yani, yok değil. Adam aldı. Tamam. Buraya oynar mıyız? Hayır, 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 hayır. Kufra. Niye o tarafa döndüm ki? Git yukarı git yani. Lord'a bir deneyecektim. O yüzden girdim bu arada. O sırada Lord'u aldılar zaten. Yapabiliriz takım. Güveniyorum size. Güveniyorum size.
I will Alongside you, brother.
Azıcık umut bağladım. <laughs> Lord gitti ya. Düşme kankam, düştün ya. O seni tuttuysa. Düşersin her türlü. Oo, sen düşme kankam. Sen yapma bari.
Will shoulder the family glory.
Alayı burada baksanıza. Hepsi. Kufan görüşünü verdim bak. Aynen sağdan sağdan al orayı.
For the close combat.
Güzel. Helcurt on düştü. Helcurt'un yok karnı yok. Benim mavi çıkıyor. Maviyi burada bekleyeceğim bu arada. Girmeyeceğim maviye.
You tag along if you can't touch my shadow.
Bir süre beklerim.
Our where are you looking?
Kimse yoksa girerim.
I am here.
Bu arada aşağıya falan umursamayacağım. Direkt mid ittireceğim. Hemen. Hemen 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 hemen.
Darn it! I went a bit too far.
Tamam güzel. Mid açılmasın. Mid açılırsa ben bir daha buff alamam. Zor yani. Helcurt'un ultisi yok. Okay guys. Tamam bu da düştü. Athena'ya ver. Şimdi bana ne ver biliyor musun? Bana A D savunma verme ya. Bir tane Midas yakışır yani.
I went a bit too far.
Hem Helcurt'a da işe yarar. Helcurt da çok önde. on K farmı var. Anlıyorum hocam. Yok, enerji yetmiyor. Çıkalım bir base atalım şurada da. Dur Helcurt falan gelir. Aynen öyle. <laughs> Ölürüz. Hiç gerek yok hocam. Kiminin canı az. Dur bakayım bir. Güzelsin. Şuradan bir çıkalım hocam. Benim mavi yok.
I will fight alongside you, brother.
Oo, çok kötü oldu bu. Mavi varken yapmasaydınız ya. Mavi de almak. Lord da var. Ne yapıyoruz? <clears throat> Lord'a girmek büyük sıkıntı bu arada. Tamam. Smite de attım. Kes onu artık kankam. Kes onu. Şöyle geldim ben de oraya.
I went a bit too far.
Hı hı. Çıktı adam direkt. Yin nasıl kesemiyor acaba Helcurt'u merak ediyorum. İçeride ne dönüyor? Yin nasıl kesemiyorsun kanka? Sen niye ikinci baltası çıktın ki? Ormancı olsan hani okey falan da yani. Onun dışında bilmiyorum.
Place is big enough for me. Where are you looking? I am here.
Haydi. Kesemem. Tamam flash'ını aldım. Hiç problem yok. Adam Lord'da mı? Lord'da sanki.
Me, just a little birdie passing by.
Hocam adam Lord'da. <clears throat> Aldı ya. Sen düşme hocam. Sen düşme. Bunun W'su var mı? Bilmiyorum. Tamam kestirin siz onu.
Ben de bunu düşürdüm. Helcurt geldiği anda atayım diyecekken. Adam aşağıda. Kanka kes onu artık. Kurban olayım kes. Harbi diyorum kesmen lazım ya. Kanka nasıl oluyor oğlum? Aa, lan kesmesi lazım yani ya. Nasıl oynuyorsun oğlum? Adam seni dojluyor mu sürekli? Sadece düz vuruşlarla bile neredeyse kesebilirsin diyeceğim de farmın çok az oğlum, yedi bin altı yüz. Yani. O farmda birazcık zor ama yine de kesmen lazım. Adama smite falan atıyorum.
Can't even.
Oynayamam çünkü Khufra'nın ultisi var. Ulti atarsa yatardım aşağıya. O da onu düşürdü. Oraya gidemem. Khufra var çünkü. Burayı ittireyim. Change sakın ölme. Change. Helcurt sende bu arada hocam. Burada base'im. Midas'ım da bitti. Bu nasıl bir... Ama o ipi gösterdim ben ya. Ölmeyebilirim. Midas'ım da var çünkü. Ama çok vuruyor. Niye tellalı var kardeşim? Tellal tellal değil mi? Yo, tellalı da yok. Ama çok vurdu ya. İki tane A P savunmam var hocam.
Our in a gown for the close combat.
Mavi yok ki sana oynayayım.
Looking, I am here.
Tut o kuleyi.
Too far.
Tamam. Oraya oynayalım da Khufra. Bak adamın içinden geçiyorum. Tamam mı? Saymıyor. Lord çıkmadan bir kişi çıkartmamız lazım. Yukarı biri ittirebilir. Şu yedi denizi satıp zırh delme falan mı alsam ya? Ama bu hata yaptı. Ama Khufra'sı var arkasında. <clears throat> Okey. Haydi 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 haydi. Şöyle naif bir şekilde gelsem. Kes onu yine artık kes. Gelsin hadi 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 hadi.
Where are you looking? I am here.
Tamam güzel tuttuk.
Darn it! I went a bit too far.
Tamam. Tamam.
Where are you looking? I am here.
Can çekişiyoruz. Yediden sat bana zırh delmeyi ver. Lord var. Nasıl yapacağız?
Gather at the Lord! Any place is within reach.
Ya ben giremem ilk başta. Girmesinler. Julian'ları yok. Ya. Ya bak bir de bozdu. Ya Allah havle ve la ya. Oğlum bak şu adamın benim mavime bu kadar rahat girmesi kadar saçma bir şey yok. Bu özgüven nereden geliyor kardeşim ya?
Darn it! I went a bit too far.
Helcurt düştü de onlar da düştü.
Are you looking? I am here.
Enerji yok ki işte. Minyondan dolayı. Bunlar böyle kalacak. Bir tane daha vurayım. Güzelsin Change. Geleceğim sana. Julian da mid ittiriyor ama. Oraya tutmak lazım.
I went a bit too far.
Çok güçlüsün, çok güçlüsün. Tamam, bunun Midas'ı da yok oğlum. Adamlar hala Julian'le Midas çıkıyor. O kadar bozuk ki. Change yaparsın oğlum. Fenasın, çılgınsın man. Tuttum tuttum buraya, sıkıntı yok.
I will fight alongside you, brother.
Hocam yukarı lane var. Julian oraya ittirir mi? Helcurt doğdu. Yanlışlıkla Q bastım. Burayı ittirmek zorundayım bu arada. Bir tur daha ittireceğim. İki kişi eksikler. Girmeyebilirler hemen orada. Şu lane avantajını öne bir alalım da. Güzel refleks. Çıkmam lazım. Hiçbir şey yapamam ona.
Where are you looking? I am here.
Tamam. Hiç sıkıntı yok. Yin kanka lütfen şu Helcurt'u kes. Oğlum aldığın adamı senin şu an kesmen lazım ya. Neyin var senin spell olarak taşlaştır. dört on iki ne oğlum? Manyak mısın sen?
Planning on a surprise attack.
Benim smite'ım yok arkadaşlar, atayım da. Bilginiz olsun. Oraya girmek saçma yani orada şu an. Bir de güçlüler de. Ölmeyeyim.
Not my thing.
Tamam. Güzelsiniz, aldınız. Allah'tan adamlar fark etmedi orada girdiğinizi. Umursamadılar. Bir de ölmezsen çok mübarek geçer. Buff'ı boş verdim. Freya geldim sana. Birazcık bekleyeceğim tabii ki de.
Little birdie passing by.
Az ip kullanmam gerekiyor. Bir dakika. Hemen midi ittir.
I will fight alongside you, brother.
Yin kes onu kanka lütfen. Benim mavi yok. Of, yukarı ittirebilirim. Base atmama gerek yok. Aşağı gidebilirim de.
I'll show you how to dance in midair.
Dur. Guni pusuyor bir yerde işte. Guni neredesin? Adam aldı. Şuraya pussam ama beni bilir ki burada olduğumu zaten. Hemen alayım. Şuraya geldi. Tamam, ultisini dodge'ladık. Bunu aldım hocam. İkinci biriktiriyorum bu arada.
Looking, I am here.
Ama nasıl kanka ya? Adam iki tane bak zıplıyor, tamam mı? Zıplıyor. Q atıyor, direkt pasif açıldı, hemen zıplatıyor. Anlıyorum kanka. Kes sen onu artık ha, şükür. Şükür yin. Düşmeyin oğlum ya. Rafael. Rafael yeter artık. Yeter artık. Yazamıyorum da. Düşme. Oyun bitti. on sekiz saniye bana. Mid'de farm var mı? Var. Oradan gelecek. Fre'yi Freya yap bir şeyler oğlum. Hadi. Onu da kes oğlum. Yaparsın sen. Tamam çık çık zorlama. Tamam çık hocam.
Ult is not ready.
Her yerde olabilir Kufra şu an. Kanka bak. Ha, tamam, görüşünü aldık.
Oh, darn it! Wait, I went a bit too far.
Tamam.
My brother and I will shoulder the family glory.
Bir dakika. Maviyi boş verip. Tamam mı? Hı, bir dakika. Düştün mü lan? Onun mavisine gideceğim de. O da buraya geliyor hemen herhalde. Kimi varsa kimi buradan çıkartırım. Gelirse buradan eğer ki. Smite de atmak istemiyorum. Çek bunu bu tarafa. Allah seni kahretmesin kanka ya. <laughs> Ya Smite atmayayım. Lord var. Lord, Lord. Ya. Ağlayacağım. <laughs> Ya şu maçı winleyelim ya lütfen. Adamlar Lord da. Evet, ne yapıyoruz?
Can't even touch my shadow. Where are you looking? I am here.
Tamam. O tarafa doğru gidemezdim. O ip atmak zorundaydım.
Are never meant to be caged.
Ya oğlum gideyim de Lord'u alayım ya. <laughs>
Lord.
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim ya. Rafael. Oğlum on bir kere ölmüş. O diğeri on dört kere ölmüş. Full A P kasmış reis. Oğlum bir tane savunma çık lan. Savunma al. Oyun bitti ki ya. Biter mi? Hadi Freya. Yani. Onun ölümsüzlüğü gitsin bari. Ama Lord'u kim tutacak ki? Yin mi tutacak Lord'u? İmkansız hocam. Alan alma ultiye. Bir tane vur zaten kessin o adamı ya. Neyse. Kufra var. Onu düşürdüm mü? Kanka düşersen oyun biter. Zorlama onu, zorlama lan. Çık lan, çık çık. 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 Git Lord'u tut, ben de doğuyorum. Build'i değiştirmeye gerek var mı? Hayır. sekiz saniye hocam, dayan. Lan ben de bir şey yapamam ki. Ama Kufra'yı keserim en azından. Lan oğlum bırak şu adamı, bırak bırak.
Needlework? Uh,
Tamam güzel. Al buraya hemen. Temizle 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 temizle. Üst kule gitmesin bari. Nasıl maç arkadaş? Allah Allah.
darn it!
Ya sabır ya.
Far.
Buraya vermemem gerekiyor. Tamam. Vurmuyor kuleye.
Fanny on a surprise attack.
Allah Allah. Nasıl bir maç arkadaş? Ver maviyi. Rafael bir tane A P savunma çıksın kim ona?
Shoulder the family glory.
Ya.
Where are you looking?
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Ya bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Harbi diyorum bir şey demiyorum ya. Kes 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 var kes ya kes. Yine A F K kal ya. Harbi diyorum. Bak bak. Ya ne diyeyim ki? Ya ne diyeceksin ki buna şimdi? Ha, bana söyle tamam mı? Hani adama bak, adam hiçbir şey bak. Adama hiçbir şey yazmamışım tamam mı? Geri zekalısın sen. Sen sen geri zekalısın zaten. Sen bir geri zekalısın kanka. Hiç kusura bakma da. Adam gidiyor mavimi alıyor ya. La şaka gibi ya. La oğlum şaka gibi ya. Ne düşünüyor?
Just a little birdie passing by.
Adam niye aldığını bile kendisi bilmiyordur ya belki. Oğlum niye alıyorsun niye? La oyun taşımaya çalışıyorum. Bırak da sal taşıyayım ya. Uyuz oldum şu an ya. Yazıklar olsun ya. Ya yazıklar olsun ya.
Don't dress in a gown for close combat.
Evet, Khufra'nın burada hasarı görüyorsunuz arkadaşlar.
I am here.
Çok normal bir hasardır kendisi. Tek attı bana bildiğin. Kesin onu. Bak o adam hata yaptı ya. Onun düşmesi lazım normalde. Bak onun normalde
Where are you looking? I am here.
düşmesi lazım. Tamam mı? İlk defa Rafael'in bir işe yaradığını gördüm ha. İp kaçırıyorum.
I am here.
Güzel, kim de düştü? Kanka şunu tut.
Some birds are never meant to be.
Kes lan onu. Çöp herif seni. Hiçbir işe yaramıyor. Çöp herif seni. Çöp. Uyuz oldum ya. Elim ayağım titriyor ya. Ya. <laughs> Bak mevzu buff değil ha arkadaşlar. İnanın buff değil mevzu. Hani buff hiç umursamam ben. Mavi buff falan hiç um- umurumda değil. Adamın kötü oynayıp yaptığı bu hareket ya.
I will fight alongside you, brother.
Başka hiçbir şey değil. Yani şöyle düşünün. Adam kötü oynuyor, ben bir şey demem. Tamam mı? Kötü oynayabilir. Ama adam kötü oynayıp bana yazıyor. Onun gibi düşünebilirsiniz. Anladınız mı? Yani garip bir şey. Tutalım şu farmı da.
Some birds are never meant to be caged.
yirmi yedi dakika maç ne hocam ya? Lord var. Bizim bütün lane'ler açık. Yani bizim kazanmamız çok zor. Herkesi kesmemiz lazım. Herkesi.
I am here.
Oğlum Change bunları anca sen kesersin biliyorsun değil mi?
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Bu minyonları. Savaşıyoruz bildiğin. Hemen Lord'a girseler alabilirler bu arada. Ölme, ölme, ölme. Ölme kankam, ölme be. Onun canı az da kesemem ki.
I will fight alongside you, brother.
Öyle bir hasarım yok.
Maalesef. Oyun bitti mi? Change tut be oğlum. Yakmadan dolayı base atamıyorum. Change düş düştüyse bitti. G G.
Not my thing. Darn it! I went a bit too far. Where are you looking? I am here.
Ne, ne yapayım ki ya? Ya solo girsem ayrı dert, beş girsem ayrı dert, trio girsem ayrı dert, adam yok, bilmem ne. Solo girsem böyle geri zekalı atıyor hani. T R otuz beş lan bir de hani. Bak Türkiye otuz beş adam lan. Adam on yedi kere ölüyor bak. Hah, inanılmaz ya. Abi inanılmaz bak, inanılmaz ya. Ciddiyim, inanılmaz. Ha, inanılmaz ya. Şaka gibi ya. Neyse. Valla buraya kadar izleyen varsa <laughs> gerçekten sabrı için e, takdir ediyorum onu. E, Valla fanny kalmıyor. Böyle video atacağım maalesef. Benim genel olarak videolarım loss oluyor. Böyle bu şekilde yani. Keşke olmasa. Bu aralar böyle yani en azından. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum yeniden. Videoyu beğeni atarsanız mutlu edersiniz hocam. Varsa öneriniz de yorum yapabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.